Merhabalar, iyi akşamlar. Bu akşam sizlere patlıcanlı köfte yemeği yapacağım. Bunun için ben doğradım önceden, acı suyunu bastırmak için patlıcan, üç bostan patlıcanım var. dört tane patatesim var. Halka halka doğranmış şöyle. Patates de aynı şekilde. iki tane domatesim var. O da halka halka. Soğan iki tane, biber, e, yarım kilo kıymam var. Çeşitli baharatlar. Baharatların herkesin isteğine göre ben tuz, kekik, kırmızı pul biber, kırmızı toz biber, karabiber, iki diş sarımsak, bir buçuk yemek kaşığı salça, bir çay bardağı yağ. Şimdi ilk önce biz bunları fırında kızartacağız, patlıcanı ve patatesi. Onun için e, şöyle bir tabağa yağımızı boşaltıyorum. Patlıcanlarımı önlü arkalı yağlıyorum. Böyle. Şöyle önlü arkalı yağlayıp fırın tepsisine koyacağım. Patlıcan ve patateslerimi aynı şekilde yapıp üzerlerine azıcık tuz ekleyeceğim. Fırına göndereceğim. Fırında biraz, yani tavada değil de fırında biraz kızaracak. Kızardıktan sonra diğer işlemlerini yapacağız. Evet, patlıcanlar patateslerimiz fırında pişerken biz de köftesini yapalım. Bunun için beş yüz gram kıymam vardı. Bir tane de soğanım var. İçini rendeledim. Ondan sonra tuz, pul biber, karabiber, kekik, toz kırmızı biber ve iki diş sarımsağımız vardı. Bunu da atıyoruz. Ve içine bir buçuk yemek kaşığı burada salçamız vardı. Yarısını köftenin içine koyuyorum. Yarısını da sosuna ayıracağız. Ve ben bunu yoğurup köfte kıvamına getireceğim. Evet, köftelerimizi yaptık. Patlıcanlarımızı üst üste koyacağımız için öyle porsiyonladım. dokuz tane köfte yaptım. dokuz tane çünkü patlıcan çıkacak. Şimdi bunları az yağda arkalarını kızartıyoruz. Kızartıp daha sonra birbirine birleştireceğiz. Evet, patlıcanlarımız, patateslerimiz kızardı. Şimdi hepsini buluşturmaya geçiyoruz. Şimdi, evet, şimdi birleştirmeye başlıyoruz. Bir tane köfte, bir tane patates, bir tane soğan ince ince doğranmış, bir tane de domates. Üzerine de bir tane biber. Bun, bunları böyle yanlış oldu, pardon, özür dilerim. Bunun üzerine de bunu koyup böyle hepsini böyle yaparak da tamamlıyorum yemeğimi. Soslayıp fırına göndereceğim. Evet, patlıcanların hepsini üst üste koydum. Şimdi sosu içinde kalan salçamızı koyuyorum. Yağ koymuyorum çünkü biraz yağlı olduğu için. Azıcık toz biber. Yine biraz tuz, karabiber. Bunları suyla açıyorum.
Şimdi sosumu döküyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like'larınızı da bekliyorum. Bunlar üzerleri kızarana kadar fırına göndereceğim. Piştikten sonra gene sunumda beraberiz. Evet, yemeğimiz bu şekilde. Kalan patates ve köftelerimiz vardı. Onları da üzerine koydum. Böyle bir akşam yemeği. Şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.